Ve Türkiye'nin bugün profilinin artık dünya liderliğine, yani dünya siyasetinde bir aktör, belirleyici bir aktör.
Belirleyici, Orta Doğu'da özellikle çok belirleyici. Evet.
Bunlar ortada dururken en güçlü anımda ben şimdi hiçbir şey yapmadı, hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Bu bir kere doğru değil. Peki aynı soru somut olarak siz ne koydunuz?
Bravo.
Siz veya sizin gibi düşünenler ne koydunuz?
Bravo.
Bana çıkıp biri desin bunu yaptık.
Bravo. Büyük bir muamma var orada.
Bakın iki, gene geçmişe sadece bir flashback anlayışıyla bakıyorum. Yoksa oraya için değil. Ama ne gibi belgeler var? İki belge var. Denktaş Makarios, Denktaş Kiprianu. Ondan sonra Sayın Talat döneminde bir Gambari süreci denen bir ama hiçbir kıymeti harbiyesi kalmayan bir şey.
Aynen öyle.
Ve en son 11 Şubat 2014'te bir ortak açıklama ki maalesef içinde tek egemenlik var.
Onu da soracağım size. Alper Bey'in sorusu ısrarla sormamı istedi.
Evet, o da ayrı.
Alper Lütfüoğlu. Soruyorum ağabey sorunu. Şimdi o süreçte siz tabii bir aksiyon aldınız.
Evet.
Orada neydi sizi rahatsız eden konu? Onu bir net şekilde halkımıza anlatalım.
Anlaşılabilecek şekilde anlatayım.
Lütfen.
Onun içerisinde o 11 Şubat 2014 belgesinde ben görüşmeciydim hasbelkader. Sayın 3. Cumhurbaşkanımız Doktor Derviş Eroğlu'nun atamasıyla ki kendisine de burada sağlık, afiyet dilerim, selam ve saygılarımı gönderirim kendisine. Önce şunu anlatayım. Bu bir bardak sudur. Bu çok yararlı bir şeydir. Yani hayatın kaynağıdır. İçinde çok faydalı şeyler var. O bildirinin içinde de böyle buradaki su gibi çok güzel işte egemenliğin iki halktan demiyor ama Kıbrıslı Türklerden ve Kıbrıs Rumlardan kaynaklandığı, birinin öteki üzerinde herhangi bir otorite veyahut da tahakküm icra edemeyeceği vesaire gibi işte bilinen federal söylemler vesaire.
Tahakkümünün. Evet.
Tek uluslararası kişilik ki biz hiçbir zaman ona karşı çıkmadık.
Evet.
Tabii evet, dışa karşı görünür de bir devlet olacak. Tek vatandaşlık ama onun altında
Otorite olacak.
iki ayrı vatandaşlıkta. Bütün bunlar güzel şeyler. Fakat kalktınız siz son anda bunun içerisine bir şey koydunuz ki bir bardak suya konan bir damla zehirdir o. Siyanür. Bu suyun bütün faydası gittiğinden başka öldürücü bir unsur kattınız onun içerisine. Nedir o unsur? Tek egemenlik. Ve bunu Rum, Amerika üzerinden ve Türkiye üzerinden, o zamanın Türkiye'si ve o zamanın anlayışı içerisinde bize bu dayatılmaya çalışıldı.
Anlayışı.
Halbuki o noktaya gelene kadar ben Birleşmiş Milletler'e, ben ve ekibim tabii ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın da direktifiyle Birleşmiş Milletleri tek egemenliksiz bir metni Birleşmiş Milletler'e kabul ettirdik. Son anda oldu bu artık. Son anda bir dayatma. Sayın Davutoğlu geldi ve Sayın Davutoğlu'nun getirdiği bu tek egemenlikle girecek bunun içerisine. Ve bana deniyor ki Kaç devlet var dünyada tek egemenliği olmayan dışa karşı? Ben de diyorum ki yanlış soruyu soruyorsunuz. Dünyada kaç federal devlet var Kıbrıs dahil ki fonksiyonel bir federasyondu. Anayasasında tek egemenlik yazar.
Düşünün ki Amerika Birleşik Devletleri'nde bile her bir eyaletin ayrılma hakkı baki.
Sıfır yok. Evet.
İsterse şu anda mesela Kaliforniya eyaleti ayrılabilir.
Vallahi zaten yapabilen yapar, onu söyleyeyim. Ne yazarsa yazsın yapabilen yapar ama tabii şeyde hangi federal anayasada var bu?
<laughs> Dayattılar da bunu Trump'a.
Çünkü biliyorum ki Amerikalılar o kadar kavga etti bu egemenlik üzerine. Nihayet attılar anayasadan.
Bravo.
Hiçbir federal anayasada böyle bir, evet yani hiçbir federal anayasada bu yok.
Savaş da yaptılar. Evet.
Peki Rum niye bunu dayatmaya çalışıyor? Bizi destabilize etmek için. İkincisi de adamlar bizi öyle bir cendere içine alacak ki bir daha ayrılamayalım. Devlet tekrar yıkılırsa ki yıkılacak taraf onlar tarafından gene onlar hükümet tahtında, biz ise sokakta.
Aynen.
Gene şunu söyledim hatta kendilerine çok ileri giderek zaman zaman İslam konferanslarında dahi dedim. Bir papaz olmadan yanımızda temsil edemeyeceğiz Federal Kıbrıs'ı.
Bravo.
Ben bundan eminim dedim.
Bravo.
Üretebildiğim her türlü argümanı ürettim ama baktım ki siyasi ortam daha farklı.
Daha farklı.
O zaman görevden affımı istedim ve o noktadan sonra da görüşmecilik görevinden istifa ettim.
Evet, evet. Böylece tabii kıymetli Alper Lütfüoğlu'nun da sorusunu çok detaylı şekilde yanıtlamış oldu büyük bir açıklıkla Sayın Büyükelçi.
Çok fazla dillendirmiyorum ama tabii takdir siyasi otoritenindir.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Önemli bir süreçti. Otoritenindir. Evet. Şimdi kıymetli ağabeyim, tabii bu sürece tekrar gelmek istiyorum, bu hafta mecliste yaşanacak süreci. Onu bir halkımıza anlatmamız lazım. Çünkü Cumhuriyetçi Türk Partisi ve kıymetli üyeleri diyeceğim, o kadar büyük bir dezenformasyon yaratıyorlar ki bu konuda. Efendim, eğer bu federasyona atıf çıkarılırsa Kıbrıs Cumhuriyeti kimliklerimizi kaybederiz.
Yok böyle bir şey.
Efendim Kıbrıs Rum kesimine geçemeyiz. Bu şekilde bir müthiş bir dezenformasyon var şu anda. Tabii biliyorsunuz medyayı, 5. kol faaliyetlerini çok iyi bir şekilde kullanıyorlar.
Tabii ki.
Maalesef halkımızın kafasını karıştırıyorlar. Size göre bu hafta geçmesi muhtemel, ki 28 vekilimiz buna imza koydu. Komisyonda da 3 defa bu hafta görüşüldü. Çoğunluk da sağlandı. Meclise sevk edildikten sonra geçmesi halinde bize ne gibi kazanımlar sağlayacak bu?
Dünyaya doğru mesajı vermiş olacağız. Bizim milli politikamız şu anda nedir? Milli politikamız Türkiye ile birlikte oluşturduğumuz egemen eşitlik ve eşit uluslararası statüye dayalı İki egemen eşit devlet arasında uzlaşı veya anlaşma, ne derseniz deyin. Ama bunun federasyonla bir ilgisi yok. Federasyon olayı bitmiştir, ölmüştür. İki ana unsuru var bu ki bunun hasbelkader gene altyapısını üzerinde çalıştık.
Buyurun. Sizin yazdığınız, evet.
Yani birlikte.
Evet.
Ne kadarını korudular, ne kadarını onlar kendi siyasiler bilir bunu. Çünkü siyasi dengeler var ortada.
Evet.
Ama iki ana unsur var içerisinde. Bir, federasyon bitmiştir. İki, iki devletli uzlaşı gündemdedir.
Evet.
Şimdi Türkiye bunu yaptı. Eskiden ne olurdu? Biz yapardık, Türkiye arkamızda dururdu, desteklerdi. Şimdi ne oldu? Türkiye yaptı. Artık yani bu yolu gördükten sonra bizim bunu yapmamamızın ne mantığı kaldı? Ben bunu anlamıyorum.
Abesle iştigal.
Abesle iştigal yani.
Abesle iştigal tabii ki.
Yani Türkiye'nin her dediği, hayır efendim birlikte onu biz şeyle yaptık zaten, yani istişare ederek yapılıyor bu işler.
Bir de şey konusu, bir parantez açıyorum kıymetli üstadım. Tufan Bey'in söylediğinde bir çelişki var. Diyor ki Türkiye ile birlikte yürüyeceğiz tabii ki diyor.
Evet.
Tamam kardeşim, Türkiye ile birlikte yürüyeceksek biz o zaman bu tasarıya destek verin.
Bakın işte bunu
Destek verin. Bu nasıl bir ikiyüzlülüktür? Kusura bakmayın ama bunu ifade etmek durumundayım kıymetli üstadımın yanında. Türkiye ile birlikte yürüyeceğiz deyip arkasından da siz bu tasarıya biz red vereceğiz demek tam bir ikiyüzlülüktür. Açık söyleyeyim.
en azından bir çelişkidir diyelim. Hadi ben kendi <laughs> bir çelişkidir.
Peki siz diplomasi dilinizi kullanıyorsunuz tabii.
<laughs> Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu arada yok Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin. Ha, Halk Partisi'nin. Ha, buyurun.
Onların bir açıklaması var. <laughs> Biliyorsunuz. İşte karışmayın seçimlere falan diyor. Aslında güzel şeyler var içinde ama birkaç unsuru da benim kulağımı tırmaladı.
Evet.
Bir tanesi iki toplumdan bahsediyorlar hala daha. Şimdi ben oradaki ekiple buraya her geldiklerinde konuştum.
Evet.
Yani iki halk var burada.
İki halk var bu topraklarda.
Hala daha toplumdan bahsediyor. İçlerinde çok değerli diplomatlar var. Yani duayenleri Türk hariciyesinin bilmemelerine olanak yok.
Evet.
Onun için hala daha bize bakın yani bazıları işkilleniyor işte anavatan yavru vatan söylemine bile. Şimdi kardeşlik hukuku deniyor falan. Şimdi siz ona işkillenip de bizim yani toplum artık sadece toplum değiliz biz. Biz bir halkız.
Evet.
Çünkü BM Anayasası'nda ancak halkların kendi kaderini tayin hakkı var.
Tayini var.
Yani onun için bunu lütfen bunu bence bilinçli kullanıldı ve biraz evet güzel, evet tanınmaya atıf var vesaire.
Bilinçli kullanılan jargonlar bunlar.
Fakat bir de şey var. Seçimlere karışılır diye eleştiri var. Aslında yani o da bir paradoks. Çünkü seçimlere niye karışıyorsunuz demek de seçimlere karışmaktır.
2004'te aslanlar gibi karıştı Türkiye. Derviş Bey'in seçiminde karıştı, Sayın Denktaş'ın seçiminde karıştı, Sayın Talat'ı destekledi. 2017'de Akıncı'yla yürüdü, Sayın Akıncı'yla. Şimdi Allah aşkına o dönem karışılıyor.
Ve buna hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Özellikle sol cenahtaki arkadaşlarımız için konuşuyorum. <laughs> Ama şimdi diyorlar ki karışılıyor seçimlere. Efendim sanki şeyi, dünyayı böyle uzayı tekrar keşfediyoruz. Dünyayı tekrar keşfediyoruz. Düzeltiyorum. Hani siyasiler sanki yeni geliyormuş gibi. İlk kez geliyormuş gibi.
Bu seçimlere karışma olayı hemen her seçimde oluyor. Ve sadece bizde de değil, biliyorsunuz. Hatırlayacaksınız. Yani Trump'ın ilk seçimlerine Rusya karıştı ve onlar getirdi.
Hem de nasıl?
Hem de nasıl yani söylemleri vardı.
Tabii tabii. Çok organize bir şekilde.
Yani bu çok her zaman bunlar gündeme gelir.
Evet.
Ama şu farz edilir. Ben yabancılara şunu söyledim, sustular. Dedi bana Türkiye karışır bu seçimlere. Dedim sen Türkiye'nin veya herhangi birisinin. Bırak ki dedim Rum'da karışır. Ama Türkiye veya herhangi bir ülke veya makamın karışması sen mutlak surette o getireceğini mi düşünüyorsun dedim. Yani Kıbrıs halkı bu kadar mı şey dedim, Kıbrıs Türk halkı.
Bravo.
Yani getirir de götürür de bunu hiçbirimiz ölçemeyiz.
Bravo.
Dolayısıyla dedim yani buna dayanarak seçim geçerlidir, geçersizdir şeylerine girmeyin. Yani bu demokratik bir ülkedir. Bu dik kafalı insanlar da vardır burada çok. Yani bu Kıbrıs Türk'ü böyledir.
Doğrudur.
Yani dolayısıyla şimdi kalkıp da
Doğru. Ki Sayın Erhürman'ın 6 ay önce de deklarasyonu var kıymetli üstadım. Diyor ki Sayın Erhürman, çok ilginç. Eğer seçimlere müdahale olursa, tek bir müdahale olursa bile diyor, seçimden çekilirim diyor. Vallahi çekilmenizi bekliyoruz Sayın Erhürman. Belki son dakika çekilirsiniz, bilmiyorum.
şimdi CHP niye bu açıklamayı yapma ihtiyacı hissetti?
<laughs>
Bu kendisi bu açıklamayı yapması bile bir karışma değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Doğrudan bir müdahaledir bu.
Sadece ona bakmak bile aslında gösteriyor ki sessiz kalamaz kimse bu konuda veya hareketsiz.
Nasıl sessiz kalınabilir? Yani koskoca Doğu Akdeniz'in, Türkiye'nin güneyinde koskoca bir kıta sahanlığından bahsediyoruz. Koskoca bir egemenlikten bahsediyoruz. Biz egemen alandan bahsediyoruz. Doğalgaz rezervlerinden bahsediyoruz. Yani Türkiye'nin böyle bir oyunun veya böyle bir şeyin dışında kalması düşünülebilir mi? Tabii ki büyük devletler de bu konunun içinde olacaklar.
Özgür kardeşim, bazen bize derler ki işte egemenlik diye tutturdunuz rahmetli kayınbiraderim. Geçenlerde kaybettik. Allah çok teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Çok şakalaşırdı benimle bu konuda. Böyle ben aynı yerde de oturuyoruz böyle. Ben gelirken böyle işte gene egemen eşit geliyor derdi <laughs> falan. Ve işte ne anlarsınız bu soyut kavramdan falan. Ne anladığımızı bilmek istersen derdim, meclisimizin duvarına bak. Niçin hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hem de bizim meclisimizin duvarında ne yazar? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Nokta.
Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü yazar.
Evet. Sözüdür ve bu aslında kendisine devlet diyen herkesin bu egemenlik, zaten egemenlik hükmetme, kendi kaderine hükmetme demektir. Kendi kaderini çizmek demektir. Yani bunsuz bir topluluk sadece bir topluluktur. Bir kimliği, bir kere kimliği yoktur, doğru dürüst bir kimliği yoktur ve kendi yönetimini halkıyla birlikte, toprağıyla birlikte oluşturup da yürütme yeteneğine sahip değildir demektir. Bütün bunların amalgamı, toplamı işte egemenliktir. Orada ve meclisinin de duvarında yatar. Niye koyduk onu oraya?
Bravo.
Soyut bir kavram olarak mı koyduk? Hayır. Onun için yani bu seçimlerde bu test edilecek. Ve biz bunu dışarıya doğru mesajı vermek istersek, tabii tercihimiz oy birliğiyle olmasıdır ama onda da çok da idealist olmamak lazım. Büyük bir ihtimalle de olmayacak. Yani duyduklarımıza bakılırsa.
Maalesef.
Ama çoğunlukla olsa bile eğer demokrasiye inanırlarsa kabul etmeleri lazım. Yani dolayısıyla yani bunu çoğunlukla olsa bile dünyaya bunu duyurmamız lazım. Yani bu halkın egemenliğinden taviz vermeyeceğini Annan planında yazıyor. Ne diyor? Kıbrıs Türk halkı diyor. Bu planı kabul etmekle Kıbrıslı Türkler diyor, egemenliklerinden dahi taviz vereceklerini gösterdiler. Onun için herhangi bir anlaşma Rum tarafıyla onların istedikleri şekilde olmadan zaten olmaz. Öyle bir anlaşma ne olacak? <clears throat> Gene Türkler egemenliklerinden feragat etmeyi kabul ettiler diye yorumlanacak. Bunu çok iyi bilerek davranalım. Önümüzdeki seçim devletin bekası ve geleceğe doğru ilerleme iradesini ortaya koyacaktır. Veyahut da bir serüven yine işte olurdu olmazdı, işte oturduktu oturmadıktı, müzakereydi, görüşmeydi. Bu tür kelime oyunlarıyla Kıbrıs Türk'ünün 50-60 senesini daha çalma, daha bizi oyalama ve halkımıza sahte ümitler verme, acaba olur mu diye. Çünkü insanların kafasında sorular, insanlar sorunlarından bıkmış vaziyette, usanmış vaziyette, bunalmış vaziyette.
Evet. Evet. Umut arıyorlar.
Umut arıyorlar.
Evet.
İşte bunu yalnız şunu bilmeleri lazım. Bunu yapmaya çalışırken daha da umutsuz durumlara sokmamak lazım insanları. Yani önümüzde bütün bu sıkıntılara rağmen bu sıkıntıların hepsini düzeltebiliriz. Düzeltmek de bizim elimizde. Türkiye'nin yardımıyla inşallah düzelteceğiz. Türkiye kimlere yardım etmedi? Bugün Gazze'yi, yani abartı olmaz desem, yani Sayın Erdoğan aslında onun girişimleri sayesinde
Müthiş bir rolü var Sayın Erdoğan'ın, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın, Türkiye Dışişleri'nin, keza hakkını yemeyelim, dış politikasının.
kesinlikle. Kesinlikle. Türkiye'nin istihbaratının.
Kesin, onu kastettim zaten net olarak söylememek adına.
Evet. Evet.
Kıymetli üstadım, kıymetli büyüğüm, emekli büyükelçi ve eski müzakereci Osman Ertuğ abim hakikaten tarihe not düşülecek belgesel niteliğinde bir program oldu. Kıymetli katkılarınız için, kıymetli bilgileriniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah 19 Ekim akşamı Kıbrıs Türk halkı bağımsızlığını, egemenliğini tekrar vurgulayacaktır ve Sayın Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'ın çıkmış olduğu bu yolu teyit edecektir. Anavatanla birlikte yürünecek bu yolda ben eminim ki hakikaten dünyaya da çok büyük bir mesaj olacak bu. Bu nedenle Ben 19 Ekim akşamı çok mutluyum, çok gururluyum. Feraseti üstün gelecektir Kıbrıs Türk'ünün, buna inanıyorum. Ve bir zaferle seçimden ayrılacağımız kanaatindeyim. Sağ olun, var olun, sefa getirdiniz.
Sağ olun. Siz de sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkılarınız için bir kez daha.
Hayırlısı olsun. Çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun efendim.
Bu paylaşım benim için de çok kıymetlidir. Çünkü bugün varız, yarın yokuz. Çocuklarımız var, torunlarımız var.
Allah size uzun ömür versin.
Amin hepimize. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Saygılar sunarım. Evet, sevgili Kıbrıs Türk halkı bir Hard Talk programının daha sonuna geldik. Az önce arz etmeye çalıştım. Hakikaten tarihe not düşen belgesel niteliğinde bir program oldu. Ben çok istifade ettim kıymetli büyüğümüzün, Sayın Osman Ertuğ'un bilgilerinden. Sizlerin de ben faydalandığını, biraz daha kafanızdaki durumların daha da netleştiğini düşünüyorum. Çok çok teşekkür ediyorum bizleri izlediğiniz için. Hakikaten müthiş bir ilgi oldu. Çok yoğun bir katılım oldu. Değerli katkılar koyan izleyenlerimize de çok çok teşekkür ediyorum. Sorularınızı sormaya çalıştım. Haftaya tekrar çok önemli bir konukla sizlerle birlikte olacağız. Seçime az bir süre kaldı. Büyük bir heyecan var şu anda halkımızda. İyi hafta sonları diliyorum. Allah'a emanet olun.
Doktor Emine, bana iyi bak. Kredimi çektim, mesele sağlık sıhhat. Bir orta masa, bir de kanepe, buzluk ve de klima varsa tüm ihtiyaçlar tamam. Okul taksidi vız gelir bana, okusun çocuklar, Nearest Bank yanımda.
La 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 la. La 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 la. La la. Koltukları bile amma rahatmış.
Uyuya mı kaldınız Derviş Bey? Az önce gördüğünüz rüya var ya, bir imzayla hepsi gerçek oldu.
Kafanızı meşgul eden meselelerin neler olduğunu çok iyi biliyor, günün her saati sizlere uygun çözümler bulmak için çalışıyoruz. Nakit ihtiyacınız için düşük faiz oranlı Nearest Bank ihtiyaç kredisi ile hayatınızı kolaylaştırabilir, hesaplı sağlık sigortası hediyesiyle sağlıkta da kazanabilirsiniz. Hızlı onay, düşük faiz, taksit erteleme özellikleriyle ihtiyaç krediniz, ihtiyaçlarınıza çözüm, size kazanç sunuyor. Ne güzel şey düşünülmek. Nearest Bank.
Kardeş bir sade kahve. Nedir bu ama bu? Mouse'a layık bir şey. Daha hafif bir kahve yoktu.
Abi yok, sen bana güven. Ozart'a kavrulmuş bu. Dene bak, başka bir şey içemeyeceksin sen de.
Acaba nasıl tadı? Vallahi beğenmezsem yaktım seni sen. İnşallah bu da öbürleri gibi acı değildir. Güzelmiş be Sami, sağ ol.
Eşsiz aroması ve yumuşak içimiyle, kahve keyfinin en özel haliyle, yumuşak içim sevenler için Oza Kahve.
Sami, kalk be bir tane daha yap abi. Vallahi harika bir şey ya. Vallahi. Hadi.
Siz bizi koyudan ibaret sandınız ama 20 ürünümüzden sadece bir tanesi koyu. Geriye kalan tüm ürünlerimiz medium ve medium dark.
Kıbrıs'ın güzelliği, güvenli yaşam, deniz, kum, güneş. Ve yatırımların dövizle değerlenmesi. Kiralar pound cinsinden. Kıbrıs'ın incisi İskele'de adanın en çok kazandıran projesi D-Point. 36 yıllık Löveç Group of Companies güvencesiyle anlaşmalı bankalardan TL ile kredini al, pound ile kazanan sen ol. D-Point. Hayat bazen sadece doğru noktayı bulmakla başlar.